İnsanlar beyinlerinin yüzde doksanını kullanabilir mi? Evet. Refik Korkmaz eğitimini alanlar beyinlerinin yüzde doksanını kullanıyor. Peki bu nasıl mümkün oluyor? Kullandığımız enerjilerle. Ölüyorum, sürünüyorum, kötü hissediyorum, iyi olmaya çalışıyorum, iyiyim. Enerjilerini kullananlar maalesef ki beyinlerinin en fazla yüzde beşini kullanıyorlar. Ölüyorum diyenler yüzde birini, sürünüyorum diyenler yüzde ikisini, kendimi kötü hissediyorum diyenler yüzde üçünü, iyi olmaya çalışıyorum, e işte ne olsun iç güveysinden halledeceğim, yuvarlanıp gidiyoruz, ne kendime ne başkasına hayrım var diyenler yüzde dördünü, iyiyim diyenler beyinlerinin yüzde beşini kullanırlar. Oysa Refik Korkmaz eğitimini alanlar, Nuru Şah ötesiyim diyenler beyinlerinin yüzde doksanını kullanırlar. Siz de Nuru Şah ötesiyim deyin.